Değerli basın mensubu arkadaşlar, hoş geldiniz. Basın toplantıma katıldığınız için teşekkür ederim. Bu basın toplantısını düzenlemenin amacı Silivri Belediye Meclisi'nin iki Eylül iki bin on üç Pazartesi günkü oturumunda benim yaptığım Gümüşyaka Mahallesi'ndeki sosyal tesislerin bağlı kiralama ihalesi ile ilgili eleştirilerime karşılık Belediye Başkanı Sayın Özcan Işıklar'ın o günkü mecliste bana cevaben yaptığı ve meclis kürsüsünden söylediği yalanlara ve eleştirilerine cevap verme imkanı vermediği için bu basın toplantısını düzenledim ve Silivri hemşehrilerime söyleyeceklerim doğru bilgilerle bilgilendirmek istedim. Değerli basın mensubu arkadaşlar, seçimlerde bize oy veren Silivri hemşehrilerim kusura bakmasın ama Belediye Başkanı Özcan Işıklar yalan söylemeyi ve demagoji yapmayı öyle bir alışkanlık haline getirdi ki bırakın yalan söylemeyi, şaşırırsa doğru söyler hale geldi. Bizim toplumumuzda siyasetçiler yalan söyler düşüncesi yerleşmiştir. Genel kanı budur. Tabii ki siyasetçi bana kalırsa hiç yalan söylememesi gerekir. Ama bütün dünyada olduğu gibi bizde de çok fazla sıkıştırıldığında o an için çıkış yolu olarak yalan söyler. Bunu anlayabiliriz. Özcan Işıklar yaptığı yanlışları kapatmak ve kamufle etmek için sürekli yalan söyler hale geldi. Belediye başkanı artık şaşırırsa doğruları söylüyor. Böyle bir şey olamaz, olmamalı da. Yalan yanlış sözlerle çok çok güzel demagoji yaparak Silivri hemşehrilerimizi aldatmaya ve kandırmaya hakkı yok. Özcan Bey'in belediye başkanı olması ona söyleyerek, ona yalan söyleyerek Silivri halkını aldatması ve kandırması özgürlüğünü vermez. Vermemeli de. Bırakın belediye başkanı, halkın oylarına seçilmiş kimsenin böyle bir özgürlüğü yoktur ve olamazdır. Özcan Bey'in söylediği yalanları belediye meclis tutanaklarına dayandırarak açıklayacağım. Tutanaklarda söylediklerini baştan itibaren cevaplamaya başlıyorum. Resmi meclis tutanağı sayfa on iki. Özcan Bey şöyle demiş benim için. Dört buçuk senenin üç senesini komisyon ve encümen başkanlığı yapmış birinden bunları duymak çok ilginç geldiği için diye yalan söyledi. Doğrusunu söylüyorum. Ben belediye başkan yardımcısı ve meclis üyeliğini birlikte yaptığım süre otuz dört aydır ve bu süre içinde bir yıl encümen başkanlığı yaptım ve başkan yardımcısı olduğum süre içinde Bütçe Plan Komisyonu, İsim Komisyonu ve Uzlaşma Komisyonu başkanlığı yaptım. Hatta bir dönemde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne Bütçe Plan Komisyonu üyeliği yaptım. Yine Özcan Bey şöyle demiş. Bir tane encümen toplantısına katılmadım. İlginçtir. İşte burada şaşırdı herhalde. Doğru söylemiş. Hakikaten burada şaşırmış, doğru söylemiş.
Encümen toplantılarına gerçekten katılmadı. Doğru söylemiş ama benim bir yıllık encümen başkanlığım haricinde kendisi encümen başkanıdır ve halen öyledir ve bütün encümen kararlarının altında izinli olduğu vekalet dönemleri hariç kendinin ıslak imzası vardır. Bakın tekrar söylüyorum. Kendinin ıslak imzası vardır. Sayın basın mensupları, kendi ağzına yakalandı Özcan Bey. Bu şekilde yapmakla suç işlemiş olmuyor mu? Ve benim dönemim hariç üç buçuk yılda ortalama yüz seksen iki defa encümen toplantısına katılmış gibi imzalayarak, üzerine basa basa söylüyorum. Ve benim dönemim hariç üç buçuk yılda ortalama yüz seksen iki defa encümen toplantısına katılmış gibi imzalayarak yüz seksen iki çarpı yetmiş Türk lira günlük eşittir on iki bin yedi yüz kırk lira Türk lirası haksız yere oturum parası almış olmuyor mu? Benim belediye başkanı belediye başkanı katılmadığı halde katılmış gibi yaparak almış olduğu bu on iki bin yedi yüz Türk lirayı derhal hemen belediye veznesine gidip yatırsın. Eğer yatırmazsa ben Silivri hemşehrilerim adına bu paranın takipçisi olacağım ve yatırıp yatırmadığını Silivri hemşehrilerime bildireceğim. Arkadaşlar burada söylediğim gibi e, belediye başkanı e, dört buçuk yıl bir dönem geçti. Ben bir yıl beni belediye başkan şey encümen başkanlığı atamıştı. Bir yıl sonunda da görevden aldı tabii, işine yaramadığım için aldığım kararlarda. Geçen gün Silivri'de şeyde belediye meclis toplantısında söylemiştim. Onun bana gönderdiği, deklare ettiği e, kiralama olsun veya başka şeyler kesinlikle e, kabul etmedim. Ben encümen üyesi arkadaşlarla verdiğim kararı uyguladım. Yeri geldiği zaman yüzde beş yüze varan kira artışları yaptım. Yerin önemine göre ben Silivriliyim. Silivri elli, elli, elli sekiz yaşındayım. E, çocuk yaştan beri çarşıdayım. Silivri'yi çok iyi biliyorum. Silivri'de hangi yerin değerinin ne olduğunu çok iyi bildiğim için yeri geldiği zaman yüzde beş yüzlere varan kira zamları yaptım. Yani pazartesi söyledim, yine söylüyorum. Ee, dediğim gibi onun verdiği, deklare ettiği rakamların çok üzerine çıktığım zamanlar oldu. Resmi meclis tutanağı sayfa on üç. Özcan Bey şöyle demiş. Hak etmediğim, içinde alın teri olmayan, emeği olmayan, kendi kazancının dışında belediyeden geçinen, çoluğunun çocuğunun boğazına hak hukuk olmayan parayı geçiren namussuz ve şerefsizdir. Burayı bir daha okuyorum, önemli. Bunu pazartesi günü belediye meclis toplantısında bana cevaben yaptığı konuşmada söyledi.
Resmi meclis tutanağı sayfa on üç. Özcan Bey şöyle demiş. Hak etmediğim, içinde alın teri olmayan, emeği olmayan, kendi kazancının dışında belediyeden geçinen, çoluğunun çocuğunun boğazına hak hukuk olmayan parayı geçiren namussuz ve şerefsizdir. Evet sayın basın mensubu arkadaşlar ve sevgili Silivri hemşehrilerim. Ben Özcan Bey'in bu sözleri üzerine hiçbir şey söylemeyeceğim. Değerlendirmeyi sizlere bırakıyorum. Biraz evvel yukarıda söylediğim gibi encümen başkanı olduğu halde encümen toplantısına girmeyip e, oturum parası yüz seksen iki e, oturum parasını e, almış olması da e, biraz evvel söylediğim o e, kelimelere uygun olduğunu düşünüyorum. Resmi meclis tutanağı sayfa on iki. Özcan Bey şöyle demiş. Belediyenin yaptığı işlerden, belediyenin yaptığı bir uygulamadan bir kuruşu ki benim kadar cimrisi ve sıkısı artık meşhur olduk. Ben olaya öyle bakıyorum. Evet doğru. Özcan Bey çok sıkı ve cimridir. Ama kendi malına ve parasına gerçekten sıkıdır, cimridir. Belediyenin kamunun yani Silivri hemşehrilerinin parasına ve malına pek sıkı ve cimri olduğu söylenemez. Bu konuyu da onunla istediği yerde ve ortamda çok rahatlıkla tartışmaya her zaman hazırım. Arkadaşlar, Özcan Işıklar'ı e, tanıyan tanıyor. Arkadaşları bilir, biz biliriz. E, gerçekten e, para ve para konusunda çok sıkı ve cimridir. Ama biraz evvel söylediğim gibi kendi parası ve malı konusunda çok sıkı ve cimridir. Belediyenin malı ve parası olduğu zaman da pek sıkı ve cimri olduğunu görmedim ben. E, bunu da onunla her istediği yerde, televizyonda mı, gazeteciler önünde mi, bir basın toplantısında mı, her istediği yerde tartışmaya hazırım. Onu da ispatlamaya hazırım. Gelelim şimdi bugünün en önemli konusuna. Resmi meclis tutanağı, bu tutanak bu resmi meclis tutanağı. Pazartesi günü tutanağı, cuma günü meclis üyelere dağıtıyorlar. Resmi imzalı olarak. Resmi meclis tutanağı sayfa on üç. Özcan Bey şöyle demiş ve yalan söylemiş. Altını çizerek çok net söylüyorum Özcan Bey'in konuşması. Burada bir Dibo oyunu oynanıyorsa çanta tesislerinin ihalesini yapan kişidir. Burada beni kastediyor. Hatta bir ara önerge geldi. Dediler ki ben telefon etmişim. Tek katılımcı vardı verildi. Yani Özcan Işıklar telefon etmiş de tek katılımcı varmış da verilmiş gibi sözler etmiş. Meclis tutanaklarına aynısı yazıyor. Size bunu ulaştıracağım.
Belediyede kamu hizmetlerinde birinci öncelik para değildir. Devam ediyor konuşmaya. İhale yaparsınız, orayı verirsiniz. Açık ve bütün Türkiye'ye duyurulan bir ihale yaptınız. Geldi buraya biri yirmi bin Türk lira kira verdi. Balıkçılar Kooperatifi kira ihalesi çok iyi bilir ki kendisi yaptı. Bu da yalan. O gün zaten belediye meclisinde yalan söylediğini anlayınca ki kalktım, yalan söylediğini söyledim. Bana şöyle dedi, ben senin sözünü kesmeyene otur yerine falan dedi. Dedim yalan söylüyorsun, nasıl oturacağım diye cevap verdim. Burada da biraz evvel size dağıttım encümen kararlarında e, Çanta Sosyal Tesisinin ihalesinde de encümen başkanı ben değilim, Özcan Işıklar. E, Balıkçılar Kahvesi'nin kira ihalesinde de ben encümen başkanı değilim. O günkü belediye başkan vekili Melih Yıldız. Balıkçılar Kahvesi ihalesini yapan. Orada da ben değilim. Yani yalan söyledi, apaçık ortada. Evet sayın basın mensubu arkadaşlar, değerli hemşehrilerim, bize, birazdan size vereceğim iki on iki bin dokuz tarih ve bin yüz kırk üç nolu encümen kararının encümen başkanı Özcan Bey'in kendisidir. Ve yine on yedi dokuz iki bin on tarih ve bin dört yüz sekiz nolu encümen kararının başkanı o günkü başkan vekili Melih Yıldız'dır. Yani görüldüğü gibi ben encümen başkanı olarak bu kiralama ihalelerinde komisyon başkanı değildim. Encümen başkanı değildim. Bu da gösteriyor ki Özcan Bey düpedüz pazartesi günü mecliste yalan söylemiş. Ben boşuna demiyorum. Özcan Bey şaşırırsa doğru söyler diye ispatı işte bu. Var mı bunun daha ötesi? Merak ediyorum şimdi ne yapacak beyefendi? Hangi yalanla bu yalanları örtmeye çalışacak? Arkadaşlar orada iki tane encümen kararı, bir de en sonunda üçüncü bir encümen kararı var, dikkat edersiniz. Balıkçılar Kahvesi'yle ilgili. O encümen kararında ben beni encümen başkanı olarak atamış o günlerde. Ee, ilk ihaleden sonra, o dört dokuz yüz elliye çıkan yüksek ihaleden sonra beni encümen başkanı olarak atamış. Ve o gün Balıkçılar Kahvesi'nin ihalesini ben yapmışım. Yaptım doğru, altında imza da var encümen başkanı olarak. Bana yukarıdan talimat geldi. Açık ve net söylüyorum. sekiz yüz lira olacak dendi. Yılmaz abi dedi, Balıkçılar Kahvesi'nin kirası sekiz yüz lira olacak. Benim söylediğim şu. Benim başkan dört dokuz yüz elliye çıkmış açık ihalede, yarışmada dört dokuz yüz elliye çıkmış bir yeri iyice de sekiz yüze düşürmeyelim. Tamam, kira çok yükselmişti. Bunu düşürelim ama rakamı biraz normale getirelim. Ben dedim bunun bin iki yüz olmasını istiyorum. Tam Balıkçılar Kahvesi ee, çay parasında, gazoz parasında o parayı dört dokuz yüz elliyi çıkaramaz da bin iki yüzü çıkartır. Hiç olmazsa bin iki yüz yapalım dedim. Hayır hayır dedi. Her zaman olduğu gibi e, belediyenin imamı da papazı da kendisi ya. Öyle söyler ya. Hayır hayır dedi. Sen dedi benim dediğimi yap, sekiz yüz lira yap Yılmaz abi dedi. Ve ben ne yaptım biliyor musunuz arkadaşlar?
bin iki yüz lira değil de ufak bir pazarlıkla Balıkçılar Kooperatif Başkanı'na Zafer zannederim yanlış değilse bin yüz liraya verdim kirayı. Yanlış hatırlamıyorsam orada e, encümen kararında bin yüz liraya verdim. Ben encümen başkanlığı yaptığım dönemde bir yıl içinde Silivri Belediyesi'ne kazandırdığım paranın, fazladan kazandırdığım paranın ihalelerde, arsaların satışlarında, arazilerin satışlarında bütün izleyenler bilir. beş altı tane arazinin satış, satışında ihale bitmişken, ihale bittikten sonra o gün üç yüz milyar üzerine koyarak, yanlış hatırlamıyorsun, üç yüz milyara yakın para üzerine koyarak beş parça arazi satıyoruz. İhaleler bitiyor. Yani normalde ben tekrar insanlara yalvararak vermem diyerek, tehdit ederek, ihaleyi onaylamam diyerek e, o beş arazide üç yüz milyarlık artış sağlıyorum. Ben şunu söyleyeyim size. Çok net bir şekilde söylüyorum. Benim bir yıllık encümen başkanlığım döneminde ben Silivri Belediyesi en az iki üç trilyon para kazandırdım. Bu konuda kimseyi dinlemem, mütevazı da olmam ve yine söylüyorum, belediye başkanı istediği yerde istediği şekilde tartışırım. Benim adım Yılmaz Kandemir. Silivri halkı benim ne olduğunu, ne e, yaptığımı e, şeffaf bir şekilde her şeyimle bilir. Arkadaşlar bir gün ilginç bir şey oldu. Şeffaflıktan açıldı. Beraber konuşuyoruz. Ya dedi Yılmaz abi sen dedi nasıl adamsın? İlginç bir şey anlatacağım şu anımı. Ya dedi Yılmaz abi sen nasıl adamsın dedi ya. Tamam dedi, çıktık otobüsün üzerinde söyledik seçimlerde. Şeffaf olacak, şeffaf belediyecilik yapacağız diye ama sen öyle bir yaptın ki bu işi transparan oldun dedi, için dışın gözüküyor. Yeter dedi ya. Anlatma bunları her yerde dedi. Yani ben o kadar ileri gitmişim ki ona göre transparan olmuşum. İçim dışım gözüküyormuş. Yani belediyenin, benim değil, belediye içi dışı gözüküyormuş. İşte dikkat et. Şeffaf tamam ama transparan olma falan demiş bana. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi benim bir yıllık encümen başkanlığı döneminde yüzde beş yüzlere varan, bunu ispatını e, encümen kararlarında e, gösteririm. Yüzde beş yüzlere varan e, çok büyük zamlar yaptım. Silivri halkının menfaatini, hemşehrilerimin menfaatini düşünerek çok büyük zamlar yaptığım zaman, zamanlar olmuştur. Benim için önemli olan Silivri, benim için önemli olan Silivri halkı, Silivri hemşehrilerim. Ben belediyede çalışırken veya normal hayatımda belediyede çalışırken kendi çıkarlarımı düşünerek hiçbir zaman hareket etmemişimdir. Arkadaşlar, gözlükleri takmak zorunda kalacağım çünkü tekrar bilgisayara dönüyoruz.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Resmi meclis tutanağı sayfa on beş. Özcan Bey aynen şöyle demiş. Bu anlayışla kalkıp Ali Dibo mu bilmem ne, bizim Dibolarımız yok. Varsa bir tane Ali Dibo, o da çantada, o da Yılmaz Dibo'dur. Burası tekrar ediyorum tekrar. Bunu pazartesi günü belediye meclis toplantısı bana verdiği cevaben konuşmasında söyledi. Bu anlayışa kalkıp Ali Dibo mu bilmem ne, bizim Dibolarımız yok. Varsa bir tane Ali Dibo, o da çantada, o da Yılmaz Dibo'dur. Çantadaki ihaleyi de o yaptı. Zaten bizim çantadaki ihalemizde oydu başkan. Ben ona talimat verdim mi? Burada bir tanesine karıştım mı? O ihalede de sen, sendin, komisyonda da sendin diye meclis tutanaklarının aynısını söylemeye çalıştım. Evet arkadaşlar, yukarıdaki söyledikleriyle Özcan Bey çantadaki ihalede Ali Dibo oynan, Ali Dibo oyunu oynandığını resmen kabul etmiş ve kendi ağzına itiraf etmiş oluyor. Tekrarlıyorum. Yukarıdaki söyledikleriyle ben bunları artık savcıda suç duyurusunda bulunacağım bu tutanaklarla birlikte. Yani şimdiye kadar yapmadım ama bundan sonra gereken ne olursa, ne yapılması gerekiyorsa yapılacak. Tekrar yukarıdaki söyledikleriyle Özcan Bey çantadaki ihalede Ali Dibo oyunu oynandığını resmen kabul etmiş ve kendi ağzında itiraf etmiş oluyor. Pazartesi günü meclis toplantısında Özcan Bey'in son yalanı da şu, şöyle demiş. Büyükşehir aptal mı? Büyükşehir bile işletmeleri bu şekilde yapıyor. Nezih, kaliteli ve üretim kapasitesi yüksek, hizmet, hizmet standardı da yüksek ama kontrol kendinden, kontrolü kendinden çıkmıyor. Biz de aynı uygulamayı yapıyoruz. Onun için yapılan uygulama bundan ibarettir ve bunun bilinmesini istiyorum demiş Özcan Işıklar. Büyükşehir Belediyesi bu gibi tesislerini Sosyal İşler Daire Başkanlığı'na bağlı kendi şirketi olan Beltur A Ş tarafından işletilme, işletmektedir. Silivri Belediye Başkanı'nın bundan haber olmaması da bir garip durum değil mi? Yani bir ilçe belediye başkanı, Büyükşehir Belediye Baş, Belediyesi'nin e, sosyal tesislerinin e, sosyal daire başkanlığına bağlı Beltur A Ş, Büyükşehir'in kendi şirketi Beltur A Ş tarafından işlendiğini bilmiyorsa orada niye belediye başkanlık yapıyor onu anlamıyorum. Her şeyi çok biliyor ya. Mimar o, mühendis o, mali müşavir o. E, yaşadım ben bunları. E, makine mühendisi o, mimar o, e, peyzaj mimarı o. Her şey o. Her şeyi o biliyor, yarım yamalak biliyor. Sonra böyle yüzüne gözüne bulaştırıyor her şeyi.
Sayın mensup arkadaş, sayın basın mensubu arkadaşlar, değerli hemşehrilerim, Özcan Bey beni çanta ihalesi için suçlayarak bana mecliste Yılmaz Dibo dedi mi? Dedi. Çanta ihalesinde Ali Dibo oyunları olduğunu kendi ağzına itiraf etti mi? Etti. Özcan Bey'in çok sevdiği sırdaşı, baş danışmanı ve can arkadaşı Ömer Sabahattin Çetin'e tavuk lakabını çocukluk yıllarımızda ben takmıştım. Ve bayağı da iyi bir lakap bulmuşum ki elli yıldan bu yana hatırlanan ve söylenen bir lakap. Unutulmadı. Ve bugünlerde zaten meşhur Silivri'de Tavuk Ömer, biliyorsun, meşhur ettim adamı. Belediye başkanından daha fazla tanınır hale geldi. Şimdi ben, şimdi ben Sayın Özcan Bey'e söylediği yalanlardan dolayı Ali Dibo lakabını uygun görüyorum. Ve benim taktığım lakaplar elli yıl sonra da unutulmadığına göre elli yıl sonra Silivri'de yaşayan bir zamanlar Silivri'de Ali Dibo Özcan lakaplı bir belediye başkanı varmış diyecekler ve çocuklarımız ve torunlarımız tarafından bu beyefendi bu şekilde anılacaktır. Bu lakap bugüne itibaren kendisine hayırlı ve uğurlu olsun. Arkadaşlar, bana çok net bir şekilde, yalan ve yanlış bir şekilde bu bir hakarettir. Benim yolsuzluk yaptığımı, çanta ihalesinde yolsuzluklara bulaştım ve Yılmaz Dibo olarak e, hitap etti. E, tabii ben de bunun karşılığı olarak e, bana Yılmaz Dibo e, lakabı yakışmaz. E, ama kendisine bu söylediği yalanlardan, yaptıklarından dolayı, Silivri Belediyesi'ne yaptıklarından dolayı Ali Dibo lakabı tam oturacak bundan sonra. Ve ben size söylüyorum, yakın zamanda seçimlere kadar üç beş ay içinde Ali Dibo Özcan lakabı arkadaşı oturacak, üzerinden de bir daha çıkmayacak. Adam olsun önce adam. Son olarak şunu belirtmek istiyorum. Ben daha evvel basında veya mecliste girdiğimiz siyasi polemiklerden dolayı kendisini hiçbir zaman ceza ve tazminat davası açmadım. Fakat kendisi bana karşılıklı, hatta önce kendi bana basında on beş gün evvel hakaret ettiği halde ben ona dava açmadım. Önce Özcan Işıklar bana basında kişiliğime hakaret ettiği halde ben ona dava açmadım. on beş gün sonra ben O söylediklerine karşılık hemen hemen aynı ayarda kendimi e, koruyabilmek için, cevap vermek için aynı şekilde basında ona hakaret ettim. Söylediklerimiz arasında çok büyük fark yok. Ve ben onu hiçbir zaman siyasi polemiklerden dolayı e, dava açmamıştım. Ama o bana bundan üç dört ay evvel on milyarlık bir tazminat davası ve bir buçuk yıllık bir ceza davası açtı. O mahkeme sürüyor. Tabii e, mahkeme sonucunu hep birlikte bekleyeceğiz. Şimdi fakat bu defa kusura bakmasın Özcan Işıklar göz göre göre yalan söyleyerek ve insanları yanıltarak şahsımı kamuoyu önünde küçük düşürücü yalan yanlış şeyler söylediği için bu defa kendisini kendisine hem yüklü bir tazminat davası hem de ceza davası açacağım. Kamuoyuna saygılarımı da bildiririm. Arkadaşlar teşekkür ederim. Ee, benim söyleyeceklerim bu kadar.